Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi ve bu hafta size okuduğum 3 harika kitaptan bahsedeceğim. Muhteşemdi. Hatta bu videonun başlığını bu kitapları mutlaka okuyun ama mutlaka okuyun. <laughs> Bu kitapları mutlaka okuyun olsun. Aynı zamanda aldığım birkaç kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda da belki bir iki diziden bahsedeceğim. Şimdi önce hangisiyle başlayalım? Önce okuduğum şu. Şimdi şöyle kafam, evet tamam başlıyorum. Tamam başlıyorum. Şimdi önce okuduğum ilk kitaptan bahsedeceğim. Adı Öğlen Kadını. Şimdi bu kitabı aslında bu kitap benim kitaplığımda çok uzun zamandır duruyor. Belki 4 yıldır, belki 5 yıldır duruyor olabilir. Çankaya Kitap Fuarı vardı eskiden. Bu böyle bizim Ankara'da kitap fuarı malum çok korkunç <laughs> olduğu için yani Eylül Fuar ve Organizasyon diye bir firma gerçekleştiriyor. Yayın evlerinin neredeyse zaten tamamı katılmıyor. 3-5 tane belki yayın evi var ya da yok diyebiliriz. Çünkü zannedersem stand fiyatları çok çok yüksek. Asıl bizim butik yayın evlerimizin hiçbiri yok ve benim için fuarın anlamı açıkçası ucuza kitap bulmak değil. Çünkü zaten yani artık kitaplar ucuz değil. Fuarlarda yaptıkları indirimde çok da indirim sayılmıyor. Benim şahsım adına fuarlara gitme ve tercih etme sebebim farklı ve değişik kitaplar bulmak, keşfetmek. Çünkü mesela geçen gün Penguen Kitabevi'ne gitmiştim bir kere. Harika, hakikaten çok güzel kitaplar vardı ama onun haricinde çok fazla böyle kitapçılarda da kitap bulamıyorsunuz. Çünkü belli standart işte ya çok satan yok işte belli başlı isimlerin kitapları yığılı şekilde duruyor. Fakat bir kitap evine gitmek, kitabı keşfetmek çok bambaşka bir şey. Benim için fuarın anlamı da o. Yayın evi bütün yayınladığı kitapları getirecek, sergileyecek ki ben de oradan internette çünkü böyle bir keşif yapmamız mümkün değil. Ben de oradan bakacağım, göreceğim, ilgimi çekecek ki alacağım. Benim için fuarın anlamı bu. Fakat Ankara'da yıllardır ve yıllardır bunun gerçekleşmesi mümkün değil. Ama bir kere olmuştu. Çankaya Belediyesi bir Çankaya Kitap Fuarı diye bir şey yapmıştı. O zaman böyle Monokl de gelmişti, Alef de gelmişti. İlk kez de geldiler aslında. Birçok yayın evi vardı ve ben de Alef geldiği zaman açıkçası o an ne satıyorlarsa standta almıştım. Yani o kadar gözüm kapalı almışım ki yani kitabın arkasındaki etiket 22 lira falan diyor ve fuara geldikleri zaman da ayrıca bir de bütün bunları %50 indirimle satmışlardı. Yani 5 liraya 10 liraya falan kitap alıyorduk. O yüzden şuursuzca aldığım bir dönemden Öğlen Kadın diye bir kitap almışım. Fakat yani evet aldığım kitapları biliyorum ama isimleri vesaire aklımda kalmamış. Melikşah Bey bir video çekmişti ve çektiği videoda işte değişik kitap isimleri falan filan diye bir video çekmişti. Ben de o videoyu izledikten sonra salonda, bu odada değil de diğer odadaki kitaplıkta, küçük kitaplığın önünde dikilirken böyle kitap isimlerine bakarken şöyle yandan bir baktım, Öğlen Kadınım. Allah Allah, ne kadar ilginç dedim. Çok heveslendim ve onu okumak istedim. Ve iyi ki okumuşum. Bakın nereden nereye, yani ne şekilde vesile olmuş oldu.
Zaten bu kitap 2007 yılında Alman Kitap Ödülünü kazanmış bir kitap. Ve çevirmeni ise, evet hemen şöyle yapıyoruz. <laughs> Aa, ne kadar net görüyorum. Böyle mi çeksem? <laughs> İlknur İgan. Akşamları ama bu kameraya gözlükle bakınca çok acayip oldu. İlknur İgan zaten birçok, yani ismen çok dikkat etmemişim ama mesela benim 2 yaz önce okuduğum Uwe Thieme'den Kırmızı kitabını da o çevirmiş. Çok da başarılı bir çevirme. Kitabı elime aldım. Okumaya başladım ve ilk 20 sayfasını okuduğum zaman birden böyle o kadar çok etkilendim, o kadar çok sarsıldım ki. Orada bir kadın karakterimiz var ve bu kadar, yani 7-8 yaşında bir oğlu var. Savaş alanındalar. Annesi zaten hemşire ve bu 7-8 yaşındaki oğlunun gözünden ilk 20-30 sayfayı okuyorsunuz. O savaş yerindeki o anneyi ve o gözlemi o çocuğun gözünden okuyorsunuz. Kalbime bıçaklar falan saplandı. O kadar çok etkilendim ki sonrasında o 20-30 sayfa o çocuğun ağzından anlatılan hikaye bitiyor. Ve sonrasında annenin hayat hikayesi başlıyor. İşte bir kardeşiyle beraber yaşadığı o savaş dönemine ve anne olduğu zamana kadarki dönem anlatılıyor. Gerçekten çok güçlü bir metin. Aldığı ödül de sonuna kadar hak ediyor. Elimde böyle bir kitap olduğundan dediğim gibi haberdar değildim. Bulursanız aklınızda bulunsun, mutlaka alın ve okuyun diyorum. Vesile olduğu için Melikşah Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok çok etkilendiğim bir kitap oldu. Bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Sonrasında beni yine çok şaşırtan, çok etkileyen bir kitap oldu. Yazarın daha önce biliyorsunuz Bir Katilin Güncesi kitabını okumuştum. Uzun zamandır elimde bekliyordu. Çok da böyle geç okumaya başladığımda bir kitap olmuştu. O kitabın da vesilesi sevgili Mehmet Eroğlu'ydu. Mehmet Eroğlu atölye vesaire düzenliyormuş zannedersem. İşte orada bazı kitapları inceliyormuş. Hangi kitapları inceliyor diye merak edip baktığımda o Bir Katilin Güncesi kitabını görmüştüm. Elime alır almaz zaten çok ama çok severek okuyarak bitirdim ve hemen en yakın eşime, dostuma, arkadaşıma ya bu elinizde mutlaka vardır, bekletmeyin, okuyun falan filan dedim. Ve bu da çıkan yeni kitabı Veda. Yani Bir Katilin Güncesi kitabını yazdıktan tam 9 yıl sonra bu kitabı yazmış. Korona sonrasında yazmış olduğu bir kitap. Bu kitapla ilgili gerçekten edebi anlamda da çok güçlü. Aynı zamanda insanın duyguları, düşünceleri, hayata bakış açısıyla da alakalı. Fakat şöyle bir not aldım, buna bakmam gerekiyor.
Şimdi burada aslında şöyle bir şey söylemiş yazar. Tam böyle kitabın sonunda bir şeyden bahsetmiş. Demiş ki tek başına ve yalnızlık çekmesine rağmen acılarla dolu hayatı anlamlı bir şekilde yaşamak için sebebi olan varlıklar için yazdım da demiş aslında. Şimdi burada kitabın içerisinde bir çocuk karakterimiz var. Babasıyla beraber yaşıyor. Babası bir firmada çalışıyor. Elektronik bir firmada. Doktor Chiho mu öyle bir şey. Ve bu dünyada aslında 2000 böyle 30 küsür böyle gelecekle ilgili bir durum. Aslında çok hafif böyle distopik bir roman da diyebiliriz. Distopyaya biraz böyle selam çakmış, göndermiş. Çok da başarılı bir metin. Robotlar var. Bir de şuraya not almıştım. Neymiş? Humanoidler var. Şimdi bu çocuğumuz aslında iki normal canlı kedisi ve bir de aynı zamanda bir robot kedisiyle beraber yaşıyor. Dışarıda eğitim almıyor. Babası tarafından eğitiliyor. Okul vesaire gibi bir şey yok. Sürekli kitap okuyan da bir karakterimiz var. Ve işte sürekli evde eğitim almış olmasını biraz böyle garipsiyor. Okuduğu kitaplardan işte okula gitmeyi düşünüyor, görüyor vesaire. Ne söylüyorsun Ebru Aykaç? Kafan karıştı. Şimdi sözün özü. Şimdi bu şekilde kurulu düzende yaşayan bir aile var. İki kedi, bir robot kedi, işte robotlar ve neydi? Humanoidlerle yaşayan bir durum var. Ve buradan sonrasında bu genç arkadaşımız başına gelen bir olay sonrasında başka bir düşünceye sahip oluyor. Ve zaten kitabın başında diyor ki iki farklı ben var diyor. Ve o işte hangi ben olduğunu anlamaya ve anlamlandırmaya çalışıyor. Duyguların çok ciddi anlamda önemli olduğu, insan olmanın doğasını sorgulayan ve bir tür hayatla, kendisiyle, yaşamla yüzleşiyor bu karakterimiz. Çok ama çok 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 beğendim bu kitabı. Gerçekten bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Yani aslında temelinde hayatın ve yaşamında ne kadar önemli olduğunu da bize gösteriyor. Bahsettiğim hani yazarın söylediği bir söz vardı. O da çok önemli. Ne dedin Ebru Aykaç? Böyle çok sevdiğim bir şey olduğu zaman anlatmakta zorlanıyorum. Şimdi kitaba söyledim ya, robotlar var, humanoidler falan filan var dedim. Şimdi bunları söylemezsem kitabı eline aldığınızda ilk 3-5 sayfa okuduğunuzda Allah Allah ben nasıl bir evrendeyim ya da nasıl bir şey okuyorum? Ya bu acaba hafif bilim kurguya mı kayıyor falan diye düşünüp çekinebilirsiniz. Ben hayatımda asla ve asla bilim kurgu kitabı okuyamayan bir insanım. Evet, burada bahsettiğim işte robot kediler ya da vesaireler vesaireler, humanoidler, işte o humanoid demek de aslında Yani can, insana benzeyen varlıklar. Yani o kadar çok özel üretim şeklinde üretiliyorlar ki insan olup olmadığını da fark edemiyorsun aslında, öyle söyleyeyim. İşte burada ne önemli olmuş oluyor? Duygular önemli olmuş oluyor gibi insan zihninin düşünü ve içinde felsefi konuşmalar var. O kadar ama o kadar etkileyici bir metindi ki çok ama çok sevdim ve gerçekten elimden bırakamadan okudum. Sözün özü bu kitabı mutlaka ve mutlaka şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. Cümlenin başında başka bir şey söyleyecektim ama kaçırdım. Okuduğum bir diğer metin Coetzee ile Kurtz'ün Arabella Kurtz. İyi hikaye. Aslında şimdi burada belli başlı 8-9 tane konuları var. Bunları da aslında kitabın başında yazmışlar. Hakikat üzerine konuşuyorlar, kurmaca üzerine konuşuyorlar, psikoterapi üzerine konuşuyorlar. Bu arada konuşurken Freud'dan, Melanie Klein'dan ve bunların aslında fikirlerinden de baz alarak bazı şeyleri ilerletiyorlar. Grup psikoterapisinden bahsediyorlar, milliyetçilikten bahsediyorlar, dinden bahsediyorlar, hakikatten bahsediyorlar. Hakikaten kendinizi sorgulaya sorgulaya okuduğunuz Dostoyevski'den bahsediyorlar, Sebald'dan bahsediyorlar. Gerçekten çok ama çok iyi bir metin olmuş. Hem hafif psikolojiyle ilgilenen hem de aynı zamanda yaratıcılık, kurmaca vesaire okur olarak da metni daha çok anlamlandırmak isteyen kişilere de şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bu üç kitabı da gerçekten ayıla bayıla okudum. Ve sonrasında Coetzee damarım kabardı ve Michael K'ydı galiba. O kitabını okumamıştım. O Michael K da zaten Man Booker ödülünü almış. Sonrasında aradan yıllar geçtikten sonra Utanç romanıyla tekrar ne dedim ben biraz önce? Ne söylediğimi unuttum. Doğru mu söylüyorum? Yanlış bir şey söylemiş olabilirim. Dinlerken <laughs> fark edeceğim ne söyledim. Booker demişimdir inşallah. Bu Michael K. kitabıyla Booker ödülünü almış. Aradan yıllar geçtikten sonra Utanç kitabıyla tekrar Booker ödülünü almış. Aynı zamanda da Nobel Edebiyat Ödülü sahibi bir yazarımız. Ben Utancı okuduğumda tüylerim çekilerek okumuştum. Çok ama çok etkilenmiştim ve ciddi bir sorgulama içerisine girmiştim. Zaten Taşra Hayatından Manzaralar diye kendi hayat hikayesini anlattığı otobiyografik kitabını da okudum. İşte Petersburglu ustasını da okudum. Romancının romanını da okudum. Yani adamın yazdığı her şey çok bambaşka bir lezzet. Ama nedense bu Michael K'yı çok ayırmışım. Neden ayırdığımı bilmiyorum. Şimdi bu kitap sayesinde hemen heveslendim. Okumaya başladım. 20-30 sayfa okudum ama o kadar böyle gergin bir suratla okuyorum ki çok bu adam çok manyak bir şey. Lütfen her yazdığını okuyun diye de araya sıkıştırıyorum.
Sonrasında aldığım kitaplar var. Bir tane şimdi bu arada bu Michael K'yı ararken arada işte Max Frisch'i gördüm. Onun ismini de yanlış söylüyorum sürekli. Sonrasında işte orada Homo Faber'i falan gördüm. Bir de benim için nedense şöyle eskiye geçmişe dönüp baktığımda şu iki kitap beni gerçekten çok sorgulatan bir metindi. Hatta Homo Faber üzerine de Pelin'le uzun uzun konuşmuştuk. Biri Max Frisch'in Homo Faber'i, diğeri de Coetzee'nin Utancı. Gerçekten bu iki kitabı lütfen ve lütfen okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum, eğer okumamışsanız. Şimdi oradan da o ikisi birden gaza gelince hemen Max Frisch'e baktım, işte nadir kitaba girdim, ne vardı ne yoktur. Hemen böyle bir biyografi diye gördüm. İşte ben diyorum ya size, kitabın orasını burasını çok kurcalamıyorum. Genelde işte bakıyorum, alıyorum. Neye göre alıyorsun? İşte yazarı zaten tanıyorsan biliyorsan alıyorsun vesaire gibi. İşte biyografi biyografi gittim hemen aldım. O kadar hızlı geldi ki nadir kitaptan. Hepsi jete vermişler. Hepsi jetle hemen bugün geldi. O kadar da şaşırdım. Aa böyle dedim, Max Frisch'in biyografisi mi var falan. Abi baktım bu oyun metni. Oyun, <laughs> oyun, oyun. Ne aldığını da bilmiyor. İşte böyle gaza gelip alınca da böyle oluyor. Bunu da bir ara okurum ama umduğum şey çıkmadı tabii ki. Bunu nadir kitaptan aldım. Sonrasında bu biliyorsunuz işte Cumhuriyetimizin 100. yılı falan filan derken elimde nutuk tabii ki elbette var. İşte normal nutuğum da var. İşte çocuklar için sadeleştirilmiş ciltli nutuğum da var. Falanım da var, filanım da var. Ama bu Can Yayınları'nın çıkarttığı nutuğa çok bayıldım. Hani dedim ki ya elimde 2-3 tane nutuk varken bunu almaya gerek var mı? Ama o kadar o kadar çok kanıma girdi. Bir de Amazon o 100. yıl kutlaması sebebiyle 88 TL gibi bir fiyata da indirince, kitap yurdunda da 160-170 lira etiket görünce 250 liralık kitabı 88'e görünce dayanamadım, aldım. Bu aslında 1100 küsür sayfalık ve Atatürk'ün onayladığı, bastığı bin, işte bu 30 kaç yılındaydı ilk metni. O yüzden şöyle de göstermek istedim. Çok nasıl gösterdim? Gösteremedim. Şöyle de göstermek istedim. Çok da hoşuma gittiği için dayanamadım ve aldım. Yani her evde olması gerekir diye düşünüyorum. Şöyle gösteriyorum. Evet. Sonrasında hani bu yine Melikşah Bey'in videosunu izlediğimde orada aldığım kitaplar vardı. Arada gelecek olanlar da vardı. Edna O'Brien da onlardan biriydi. Aslında ben yazarı daha önce hiç okumadım. Can Yayınları'ndan Kız diye bir kitabı yayınlanmıştı. Ben onu okumamıştım. Sonrasında Alfa'dan iki kitabı daha çıktı. Bir tanesi bu Muhteşem Yalnızlığın Evi. Ben bunu tercih ettim. Ama öncesinde şimdi hiç okumadım ya. Bu iki kitabı da Melikşah Bey'de gördüm. Sonra Pelin'e yazdım. Pelin sen Kızı okumuştun dedim. Çünkü o okumuştu diye hatırlıyorum. Beğendin mi dedim. Evet çok beğendim. Alfa'dan da yeni iki kitabı çıkmış dedi. Ondan da biraz böyle tiyo alınca bunu aldım. Bunu da en kısa sürede okuyacağım. Ve aynı zamanda Simone de Beauvoir. Wow, wow, Mr. Baumba. <laughs> Ne yapıyorsun? Sinirim bozuldu. Ayrılmaz ikili. Robert Musil'den Birleşmeler. Ve canım Susan Sontag, daima susan <laughs> diyoruz demiyoruz. Yoruma karşı. Ve yazdığı bütün kitaplara ayıldığım, bayıldığım Samantha'nın Kentucky'ler. Bu kadına bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Ne yazıyorsa her yazdığı şeyin hastasıyım diyorum. Bak bunu okuyacaktım, Michael K'ya kaçtım. Görüyor musunuz? Ondan sonra bunu okuyayım. Yok ama ondan sonra da Sebat okumak istiyorum galiba. Ay bilmiyorum. Bütün böyle kafam karıştı. Her bir şeye heveslenir oldum. Bir önceki videoda belki nelere hevesleniyordum, karıştırdım. Şimdi şuraya not almışım. Dizi. <laughs> Şu itiraf ediyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ben hiç Friends izlemedim. <laughs> Şimdi onun oyuncusu vefat edince herkesin de çok da sevdiği bir oyuncu. Bütün Instagram'da vesairede her yerde bu adamı gördüm. Hemen böyle baktım, bir de 10 sezon. Şimdi açtım ve öylesine 20-25 dakikalık birinci sezon. Birden böyle suratımda anlamsız bir gülümseme, bir şebelek oldum, böyle bir manyak oldum aa, falan şeklinde İzlemeye başladım. O kadar çok, o kadar çok hoşuma gitti ki. Şimdi ben biliyorsunuz böyle farklı değişik, yani farklı değişik dizilerden hoşlanıyorum deyip Walking Dead diyeceğim olacak. Şimdi ben Walking Dead'i de izlememiştim. Birkaç yıl önce izledim. Ve ben Walking Dead'e gerçekten çok, yani bayıldım. Orada zaten Walking Dead'in aslında bana soracak olursanız ilk tabii birinci sezon, ikinci sezon falan filan geçtikten sonra yani bu böyle vampir insan öldürme falan modundan çıkıyor. Çok bambaşka bir şeye geçiyor. Yani artık insanın insanla olan ilişkisi, nefreti, düşmanlığı, caniliği, yani hayatta kalmak için ne kadar kötü olunabilir, neler olabilir, yani bu güvenle ilgili ya o kadar çok insan karakterini analiz eden, tahlil eden bir diziye dönüşüyor ki ama o diziyi psikopat gibi, manyak gibi böyle şeklinde izliyordum. Ama sonrasında gece yatıyorum abi. Yatağa yattığımda sürekli Walking Dead görüyorum. Yani sinirim bozuluyor, psikolojim bozuluyor. Hele ki o 6. sezon bittiğinde kumandayı böyle fırlatıp attığımı, Allah kahretsin dediğimi, ben artık bundan sonra izleyemem dediğimi, 7. sezona geçmeden 2 gün kıvrandığımı, direndiğimi, nefret ettiğimi, böyle inanamıyorum deyip sonra psikopat gibi tekrar <laughs> diye yani dayanamıyordum, izlemeye dayanamıyordum ama manyak gibi de izliyordum. Şimdi böyle bir 10 sezonluk tecrübenin sonrasında Kendimi 2 gün önce mi galiba? 2 gün önceydi bilmiyorum. Böyle oturuyorum evde. Abi hönküre hönküre ağlamak istiyorum. Yani bir şey mi var? Yok. Yani ekstra yeni bir durum, bir şey mi var? Yok. Var olanların haricine eklenen var mı? Yok. Sürekli içimden ağlamak. Yani böyle hava bulutlu vesaire olunca benim içime bir şeyler kaçıyor. Her neyse bu kısım, bak şimdi bu arada aldıklarımı, okuduklarımı anlattım zaten. Aldıklarımı da gösterdim. Bu kısmı geyik kısmı. O yüzden istediğim kadar konuşabilirim. Böyle bir ciyak ciyak ağlamak istiyorum. Gözlerim doluyor. Saçma sapan bir haldeyim. Neden o halde olduğumu bilmiyorum. Yani başıma bir şey gelmiş değil. Yeni bir şey <laughs> gelmiş değil. O işte bu kadar çok ağlamak isteğiyle doluyken o Friends'i açtım ya. Hey, nasıl ilaç gibi geldi, dedim ki. Ya bak Walking Dead'e bayıldın, ayıldın, çok etkilendin, kıyameti kopardın ama gece kabus görüyordun. Bu Friends'i de izledim, şeker gibi. Aa, böyle yatmaya başladım. Çok hoşuma gitti. Benim gibi 45 yaşınızı beklemeyin. Yıllar yıllar 10 sezon yani düşünün. Benim yaptığım öküzlüğü yapmayın. Eğer yani siz değil ben öküzlük yapmış oluyorum. <laughs> Siz izlemediyseniz siz yapmamışsınızdır. Başka sebepleri vardır benimki. <laughs> Evet. Sonuç olarak Friends izlemeye başladım. Bunun haricinde bir de kolumu yaktım. Onu da hafifçikten göstereyim şöyle. Çok sağ olsun hani yemek yaptığımın kanıtı olabilir. Bazen söylüyorlar ya, ya sen hani hiçbir şey yapmıyor musun, sadece okuyor musun? Yok, yemek de yapıyorum tabii ki. Ama çok dalgın, çok sakar bir insanım. Zaten eskiden böyle annem işte bir çay koyar mısın falan dediğinde sürekli dökerdim. Bir yaptı döktüm, iki yaptı döktüm, üç yaptı döktüm. Artık kadın benden çay istememeye <laughs> başladı. Öyle bir yeteneksizliğim var. Tepsi taşıyamıyorum, çay bardak vesaire taşıyamıyorum. Sürekli döküyorum, yakıyorum. Bunda da böyle kuru fasulye yapıyordum. Kuru fasulyenin içine böyle bir işte karabiber bilmem ne bir şeyler, baharatlar koyayım derken orada da bir su kaynatıyorum. Kaynattığım suyun da buharı bu tarafa doğru gidiyor. Karabibere elimi uzattığım anda o böyle şu tarafta duruyormuş. Birden şöyle bir <gasps> dedim, yandım mı? Yandığımı anlamadım. İşleme devam ettim ama sonrasında geçti gitti ama bu yanık işi çok kötü bir şey ya. Çok kötü bir şey. Gerçekten çok yanıyor yani. Sonrasında yetmiyormuş gibi de bir de üzerinde tırnağımı çarptım. Üzerini kaldırdım. Çok iğrenç bir şey oldu. Yanmayın, dikkat edin kendinize. Tabii ben yemek yaparken sürekli bir şeyler izlediğim için falan filan. Başka buraya not aldığım başka bir şey var mı? Kitaptan bahsettim. Evet. Sonra maçlarla ilgili bir şeyden de bahsedecektim. Ondan da sonra bahsedeyim artık. Nedense bak söyleyemiyorum. Bir türlü geri kalıyor, geri kalıyor. Neyse. Bugün günlerden cumartesi. Evet, ne söylüyoruz o zaman? Kendinize iyi bakın diyoruz ve mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.